Sufi ve sarhoş. Sufilerden biri Davud Tai'nin yanına geldi, oturup söylenmeye başladı. Filan dervişi meyhaneye girerken gördüm. İçip içip sarhoş olmuş, sarık ve cübbesi şarapla ıslanmış. Yerlerde pislik içinde sürünürken köpekler çevresine toplanmış. Davud Tai'nin canı sıkıldı, kaşlarını çattı. Gözleri daldı. Bir zaman hülyalı bakışlarla belirsiz bir noktaya baktı ve üzüntülü bir sesle, "Esirgeyici dost böylesi günler için vardır. Derhal git, arkadaşına yardımcı ol. Oradan kaldır. Sarhoş olduğu için yürüyemez, ayakta duramaz. Ona destek ol." Yaptığı iş hem kendine hem üzerindeki derviş hırkasına uygun değil. Davud'un sözleri hoşuna gitmedi Sufi'nin. Çamura saplanmış merkep gibi düşünmeye başladı. Ne şeyhin buyruğuna karşı durabildi, ne de o sarhoşu sırtında taşımak isterdi. Bir süre kararsız kaldı. Sonra istemeyerek de olsa arkadaşına yardım etmek üzere ayrıldı şeyhin yanından. Adam kusmuk ve çamur içinde yatıyordu. Çevresinde onunla eğlenen adamlar, taş atan çocuklar birikmişti. Onları uzaklaştırdı. Kuşağını berkiterek sarhoşu omzuna aldı. Yürümeye başladı. Eğlence ve şenlik arayan insanlar yeniden toplanmaya ve onları izlemeye başladılar. Kalabalıktan biri, "Dervişe bakın dervişe," diyordu. Vay temiz dinli sufiler vay! Açın gözlerinizi insanlar, bakın da ibret alın. Dervişler hırkasını meyhaneye rehin bırakmış, diyor. Bir başkası, biri tam küfelik bunların zil zurna, bulut gibi kendinden geçmiş, diğeri çakır keyif, başı hafif dumanlı diyerek alay ediyordu. İnsanın başına zulüm kılıcının inmesi, halkın aşağılamasından yeğdir. Zavallı derviş çok belaya uğradı. Bin türlü eziyet ve hakarete maruz kaldı. Güçlükle sarhoş arkadaşını evine götürdü derviş. Sabaha değin gözünü kırpmadı üzüntüsünden. Ertesi gün Davud Tai'ye gitti. Durumu anlattı. Davud şöyle dedi. Kardeşinin ayıbını açığa vurup mahallede insanların gözü önünde rezil etme. Yoksa tüm şehirde dillere destan olursun.
Ölü eti. Ey temiz yürekli ve akıllı kişi! İyi ya da kötü olsun, kimsenin arkasından konuşma. Söylediğin doğru ise gıybet, yanlış ise iftira etmiş olursun. Biri gelir, filan kimse kötü bir insandır, şöyle şöyle fenalıklar yapmıştır derse iyi bil ki o ancak kendi kötülüğünü dışa vurmuştur. Söylenilenin mutlaka ispatlanması, delillenmesi gerekir. Sadece söylemekle olmaz. Demek ki kişinin arkasından yapılan her konuşma gıybettir. Gıybetse sevgi ve güveni öldüren bir zehirdir, ölü eti yemektir. Kötü zan. Hikmet bilgisiyle donanmış olan değerli bir alimin yanında adamın biri orada bulunmayan bir başkası hakkında ulu orta konuştu. Bilgin üzüldü ve adama, "Yanımda kimsenin kötülükle anılmasını istemiyorum," dedi. Kendin hakkında kötü zanna düşmekten sakın. Birinin arkasından konuşursan onu değil, seni kötü görürüm. Bunun ne yararı olabilir ki? Onun hakkında kötü konuşmakla varsayalım bir şey eksildi ondan, bu sana katılmaz ki. Yol kesen. Bir gün adamın biri, yol kesicilik insanların arkasından konuşmaktan iyidir dedi. İlkin bunu şaka yollu söylediğini sandım. Ona sordum. Neden böyle konuşuyorsun? Yol kesicilikte ne güzellik, ne yarar buluyorsun? Yol kesenler, dedi, güçlü insanlardır. Kervana korkuyla saldırır, boğuşur, dağıtır ve yıkarlar. Vurgun yapar, para kazanır, keselerini doldururlar. Bu gelirle bolluk içinde keyif sürerler. Oysa sinsi ve biçimsiz gıybetçiler ne yapar? Başkalarının aleyhinde konuşur, bir şey elde edemezler.
Cehennemin yolu. Nizamiye medresesinde muallimlik yaparken bir gün hocama size dedim bir meselemden söz etmek istiyorum. Hayırdır, ne var diye sordu hocam. Filan arkadaşım beni kıskanıyor. Neden? Bir ayet veya hadisin anlamını doğru açıkladığımda bir kıskançlık ateşi çöküyor içine. Düşüncesi bulanıyor. Sadece bilgi değil, görgü sahibi de olan üstadım kızdı. Dostunun kıskançlığı seni üzüyor. Tamam, bunda haklısın. Peki, gıybetin iyi bir şey olduğunu nereden çıkarıyorsun? O kıskançlıkla cehennem yoluna katıldıysa sen de gıybet patikasıyla ona yetişeceksin. Cehenneme çekilen. Genç bir adam Haccac hakkında bu adam acımasızdır dedi. Yüreği kara bir taş parçasıdır. İnsanların ahından korkmaz. Ey adil Rabbim, insanların hakkını onda bırakma. Gün görmüş bir ihtiyar bunu duyunca, doğru söylersin dedi. Allah adildir. Haccac'tan zulme uğrayanların hakkını alacaktır. Bununla birlikte başkalarının ardından konuşanlara da neden böyle yaptıklarını soracak, onların da hakkını alacaktır. Kaygılanma, zaman onu yenecektir. Bana soracak olursan ne onun zulmü ne senin arkasından konuşman doğrudur derim. Ömrü sona erince günahları defteri kara olanı cehenneme çekip götürür. Fakat yalnız kalmaması için bir başkasını da gıybeti nedeniyle ardından sürükler, yanına alır. Dili gıybetten temizlemek. Çocukken oruç tutmaya heveslenmiştim. Henüz iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırt edemediğim günlerdi. Mahallemizde oturan bir Allah dostu nasıl abdest almam gerektiğini anlattı.
Önce besmele çek ve niyet et. Sonra ellerini yıka. Üç kez ağzına, üç kez burnuna su çek. Suyu ağzında gargarayla bir süre tut. Dişlerini ov. Üç kez yüzünü yıka. Ellerini dirseklerine kadar yine üç kez temizce yıka. Bunları yaparken bildiğin duaları, Kur'an'dan ayetler ve istiğfar okumaya çalış. Başını ve boynunu suyla meshet. Ayaklarını bilekten itibaren yıka. Temizliğin abdest olabilmesi için bunların yapılması gerekir. Bu konuyu benden daha iyi bilen olduğunu sanmıyorum. Mahallenin eski hocasının bunadığını görmüyor musun? Allah dostunun bu sözünü eski hoca duyunca kızdı. Ve ona giderek sen nasıl bir adamsın diye çıkıştı. Oruçluyken misvak kullanmanın doğru olmadığını söylüyorsun. Peki ölü insan eti yemek doğru mudur? Abdesti ve orucu anlatırken şunları söylemeliydin. Ağzın yenmemesi gereken yiyeceklerin alınışından sonra yıkanması gerekir. Doğru. Fakat bundan da önemlisi ağza söylenmesi uygun olmayan sözlerin de alınmaması gerekir. Arkadaş, kendisinin bulunmadığı yerde sözü geçen kişiyi iyilik ve güzellikle an. Sürekli insanlar eşektir diyenin de adını insana yakışmayan bir nitelikte anarlar. Arkamdan konuştuğun gibi yüzüme karşı da konuşabilmelisin. Gözlerden çekinerek yüze başka, gıyaba başka konuşursan gaybı bilen Allah görüyor, biliyor ve işitiyor. İnsanlardan utanıyor, Allah'tan utanmıyor musun yoksa? Dilinden emin olunan, tarikatın değerini bilen ve yoldan ayrılmayan birkaç kişi halvete girmişti. İçlerinden biri bir yabancının aleyhinde konuşmaya başladı. Bir başkası çaresiz ve düşkün bir adamın adını doladı diline. Dervişlerden biri dayanamadı. Ötekine sordu. Ey düşüncesiz arkadaş, sen hiç kafirlerle savaştın mı? Hayır, dedi öteki. Ömrüm boyunca dışarı çıkmadım ben. Bunun üzerine derviş, ben böyle kötü bir insan görmedim diye hayıflandı. Savaşından dinsizler emin bulunuyor, fakat dilinden Müslümanlar emin olamıyor.
Kendi nefsine bakmak. Mergazlı bir çılgın şöyle der. İnsanların aleyhinde konuşacak ve bulunacak olsam, anamdan başkası için yapmazdım. Aklı başında olan bir insan iyi bilir ki, kişinin kulluk ve erdeminin annesine verilmesi uygundur. Ey ismi iyilikle anılan kişi! Kaybolan arkadaşa karşı iki sorumluluğun var. İlki, malını mülkünü korumak, diğeri hakkında konuşmamak. Yanında bir başkasının gıybetini yapan, yarın bunu senin için de yapacaktır. Dünyada en akıllı kişi, kendi nefsine bakan, dünyadan habersiz ve ilgisiz olandır. Gıybeti caiz olanlar. Üç grup insanın arkasından konuşmanın caiz olduğu söylenir. Halkına zulüm yapan, halkının nefret ettiği sultanlar. İnsanların eziyetinden sakınmaları için sultana ait sözleri, davranışları ve düşünceleri nakletmek ve bunlara ilişkin yorumlarda bulunmak caizdir. Günah işleyen ve bunu herkesin gözü önünde yapmaktan, insanlara duyurmaktan ve göstermekten çekinmeyen utanmaz kişiler. Böylesini aman havuzuna düşmesin diye kollamak caiz değildir. Terazisi doğru olmayanlar. Bunlar yalanı meşrulaştırmaya çalışır. Yalanın önüne geçmek için haklarında konuşmak caizdir.